Eşref Rüya dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Eşref ve Nisan aşkı muhteşem olacak diyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Eşref Rüya dizisinde Eşref'in sevdaya düştüm baba demesi, onun artık Nisan'a aşık olduğunu kanıtladı. Nisan da artık eskisinden çok farklı aşk içinde yanıp tutuşacak. Yani artık dizimizde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Her şey aşk içinde güzel bir şekilde devam edecek ama maalesef Nisan'ın gerçekleri açıklamasıyla bir anda işler değişecek. Eşref, Kadir'i affederek ne kadar büyük bir hata yaptığını anlayacak, Kadir, Nisan'ı yaralayacak, Nisan ölüm tehlikesi atlatacak. Yani Eşref büyük bir sınav verecek. Ama içiniz rahat olsun, Eşref bunun hesabını fazlasıyla soracak. Peki Eşref Rüya dizisinde başka hangi sürprizler olacak? Bölümün en çarpıcı sahnelerinden biri, Eşref'in babasına "sevdaya düştüm baba" diyerek Nisan'a olan duygularını açıkça ifade etmesi olacak. Bu itiraf, Eşref'in sert ve kararlı dış görünüşünün altında yatan derin duygusal dünyayı bir kez daha gözler önüne seriyor. Ancak bu romantik anın hemen ardından gelen Nisan'ın "gidecek misin" sorusu ve Eşref'in cevabı, hikayede büyük bir dönüm noktası yaratabilir. Tahminim, Eşref'in bu soruya "gitmek zorundayım" gibi beklenmedik bir cevap vererek, Nisan'ı ve izleyicileri şoke edeceği yönünde. Ama bu gitme kararı, fiziksel bir ayrılıktan çok, Nisan'ın muhbir olduğunu öğrenmesiyle duygusal bir kopuşu simgeliyor olabilir. Eşref, Nisan'ın ihanetini öğrenirse, çocukken Rüya adını verdiği kıza olan tutkusunun aslında bir yanılsama olduğunu fark edebilir. Bu, Eşref'in karakter gelişiminde radikal bir kırılma yaratır ve onu hem yeraltı dünyasında hem de kendi iç dünyasında yeni bir hesaplaşmaya iter. Eşref'in gitme kararı aslında Nisan'ı korumak için bir fedakarlık olabilir. Nisan'ın polis için muhbirlik yaptığını öğrenen Eşref, onu yetimlerden uzak tutarak Çiğdem'in gazabından kurtarmayı planlayabilir. Ancak bu karar, Nisan'ın Eşref'e daha çok bağlanmasına ve onun peşinden gitmek için tehlikeli bir hamle yapmasına yol açabilir. Belki de Nisan, Eşref'i ikna etmek için yetimlerin düşmanlarıyla işbirliği yapacak ve bu, dizinin ilerleyen bölümlerinde ikilinin arasındaki güven bağını tamamen yok edecek bir trajediye zemin hazırlayacak. Komiser Çiğdem, Nisan'ın Eşref'in çocukluk aşkı Rüya olduğunu biliyor ve bu bilgiyi Eşref'e karşı bir koz olarak kullanmaya hazırlanıyor. 12. bölüm fragmanında, Çiğdem'in Nisan ve kardeşini tehdit ettiği, Eşref'le bir görüşme ayarlayarak ona bir video gösterdiği belirtiliyor. Bu video, büyük olasılıkla Nisan'ın muhbirlik yaptığını kanıtlayan bir delil. Çiğdem'in Eşref'e bu videoyu göstermesi, sadece Nisan'ı değil, Eşref'in tüm dünyasını altüst edebilir.
Çiğdem'in amacı, Eşref'in yetimler üzerindeki otoritesini zayıflatmak ve onu duygusal olarak çökertmek. Ancak Çiğdem'in bu hamlesi, beklenmedik bir şekilde geri tepebilir. Çiğdem'in Nisan'a olan takıntısı, sadece profesyonel bir hırs değil, aynı zamanda kişisel bir kıskançlık barındırıyor olabilir. Nisan'ın Eşref'in kalbindeki yerini fark eden Çiğdem, bu videoyu göstererek Eşref'i Nisan'dan soğutmayı planlasa da, Eşref'in Nisan'a olan aşkı bu ihaneti affetmesine yol açabilir. Daha da şaşırtıcı bir ihtimal, videonun sahte olması. Çiğdem, Nisan'ı suçlu göstermek için manipüle edilmiş bir delil sunabilir ve bu, Eşref'in Nisan'a olan güvenini sınayan bir tuzak olabilir. Nisan, bu tuzağı bozmak için Çiğdem'in geçmişiyle ilgili karanlık bir sırrı ortaya çıkarabilir. Belki Çiğdem'in yeraltı dünyasıyla gizli bağlantıları vardır ve bu, onun komiser kimliğini sorgulatan bir skandala dönüşebilir. Kadir, Eşref'e ihanet eden en yakın isimlerden biri olarak 11. bölümde maskesinin düşmek üzere olduğunu hissetti. 12. bölümde Kadir'in Eşref'i tuzağa çekmeye çalıştığı, ancak Eşref'in "Beni aptal sanman beni çok üzdü Kadir" sözleriyle bu tuzağı fark ettiği ortaya çıkıyor. Kadir'in hain planları su yüzüne çıkarken Eşref'in ona karşı nasıl bir hamle yapacağı merak konusu. Tahminim, Eşref'in Kadir'i açıkça cezalandırmak yerine onu kendi oyununda alt etmesi yönünde. Eşref, Kadir'in yetimler içindeki hırsını ve Nusret'le işbirliğini kullanarak onu yeraltı dünyasının diğer aktörlerine karşı bir piyon haline getirebilir. Kadir'in ihanetinin ardında sadece güç hırsı değil, kişisel bir intikam motifi de olabilir. Belki Kadir, Eşref'in yetimlik hikayesine benzer bir geçmişe sahip ve Eşref'in liderliği altında gölgede kalmaktan bıkmış durumda. 12. bölümde, Kadir'in Eşref'e karşı duygusal bir patlama yaşayarak çocukluktan gelen bir sırrı ifşa etmesi mümkün. Bu sır, Eşref'in ailesinin ölümüyle ilgili bilinmeyen bir gerçeği ortaya çıkarabilir ve Eşref'i hem Kadir'le hem de kendi geçmişiyle yüzleşmeye zorlayabilir. Kadir'in bu itirafı, Eşref'in yetimlerdeki liderliğini sorgulamasına ve örgütü dağıtmaya karar vermesine bile yol açabilir. Nisan, 11. bölümde Çiğdem'in tehdidiyle köşeye sıkışmış ve Eşref'e sığınmak zorunda kalmıştı. 12. bölümde Nisan'ın itirafçı olmaya hazırlandığı ancak bu yola girerse geri dönüşü olmayacağını bildiği belirtiliyor. Nisan'ın Eşref'e gerçeği söyleyip söylemeyeceği hikayenin en kritik noktalarından biri. Nisan, Eşref'in aşkına karşılık verse de muhbirlik sırrı ortaya çıkarsa, bu aşkın imkansız hale geleceği aşikar. Nisan'ın kardeşini koruma içgüdüsü, onu Çiğdem'in planlarına karşı daha cesur hamleler yapmaya itebilir. Nisan, Çiğdem'in tehdidinden kurtulmak için Eşref'e gerçeği anlatmak yerine, kendi planını devreye sokabilir. Nisan'ın müzik kariyerini kullanarak, yeraltı dünyasında bir casus gibi hareket etmesi ve Çiğdem'in bağlantılarını ifşa etmeye çalışması olası. Daha da çarpıcı bir senaryo, Nisan'ın aslında Eşref'in çocukluk aşkı Rüya olmadığını öğrenmesi. Belki Nisan, Eşref'in zihninde idealize ettiği bir figürün sadece bir yansımasıdır ve gerçek Rüya, hikayenin ilerleyen bölümlerinde ortaya çıkacak başka bir karakterdir. Bu, Eşref ve Nisan'ın ilişkisini tamamen yeniden tanımlayabilir. Eşref'in Nusret'i öldürmesi, yetimler ile diğer yeraltı örgütleri arasında yeni bir güç savaşını tetikleyecek. 12. bölümde, Eşref'in bu hamlesinin yankıları devam ederken, yetimlerin içindeki hainlerin temizlenmesi gerekecek. Yakup Baba'nın sağlık durumunun kötüleşmesi, Eşref'in liderlik sorumluluğunu daha da artırabilir. Ancak bu, Eşref'in huzur arayışını sekteye uğratacak ve onu daha karanlık bir yola sürükleyebilir. Eşref, yetimleri dağıtmayı düşünerek tüm yeraltı dünyasını şoke edebilir. Bu karar, hem düşmanlarını hem de kendi adamlarını hazırlıksız yakalar ve Eşref'in Nisan'la yeni bir hayat kurma hayalini güçlendirir. Ancak bu noktada, Eşref'in geçmişinden gelen bir düşman, belki de ailesinin katili ortaya çıkarak, onun bu hayalini imkansız hale getirebilir. Bu düşman, Çiğdem'le gizli bir işbirliği içinde olabilir ve Eşref'i tamamen yalnız bırakmayı hedefleyebilir. Eşref Rüya'nın 12. bölümü, aşk, ihanet ve güç mücadelesinin iç içe geçtiği bir bölüm olacağa benziyor. Eşref'in Nisan'a olan aşkı, Çiğdem'in oyunları, Kadir'in ihaneti ve yeraltı dünyasındaki çekişmeler izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Şaşırtıcı yorumlarla, Eşref'in Nisan'ı korumak için fedakarlık yapabileceğini, Çiğdem'in sahte bir delille tuzak kurabileceğini, Kadir'in geçmişle ilgili bir sırrı ifşa edebileceğini ve Nisan'ın gerçek Rüya olmayabileceğini öne sürdüm. Bu olasılıklar hikayenin hem duygusal hem de aksiyon dolu yönlerini derinleştirecek. Eşref Rüya dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere.